Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, türlü nimetleri bizlere bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Onun Habibi Edibi, iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, günümüz hayırlı, kazançlarımız bereketli olsun. Bugün sizinle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın altından daha değerli addedeceğimiz şu beş nasihatına kulak vereceğiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini biliniz. İlk sırada hastalık gelmeden önce sıhhatinin kıymetinin bilinmesi gerektiğini söylüyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Gerçekten de şu pandemi sürecinde sağlığın, sıhhatin kıymetini daha iyi bir şekilde anlar olduk. Dünyamızı kasıp kavuran korona virüsü ülkemizi de derin bir şekilde etkilemekte. Bu vesileyle Rabbim koronavirüsten vefat eden kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin ve onları şehitlerle birlikte haşreylesin inşallah. İkinci sırada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetinden bahsetmekte. Dünyanın bütün nimetlerini sarf etsek gençlik tekrar gelmeyecek şekilde giden bir dönemdir. Bu vesileyle genç olan kardeşlerimiz bu süreci, bu dönemi en iyi şekilde değerlendirebilmenin yoluna bakmalıdır. Öyle ki yaşlılık geldiği zaman insan birçok faaliyetini yerine getirememektedir. Hareket kabiliyeti sınırlanmaktadır. Arap bir şair bu hakikati şu dizeleriyle dile getirmektedir. Der ki: Leyte şebab yaudu yevmen fe ahbarahu bima faalehu'l meşib. Yani der ki, ah şu gençlik, ah şu gençlik, tekrar gelse de yaşlılığın bana yapmış olduklarını ona bir bir anlatsam. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üçüncü sırada fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetinin bilinmesi gerektiğini söylüyor. Bugün dünya geneline baktığımızda dünyanın en zengin insanlarının, en zengin firmalarının dahi bir gecede bütün hisselerini kaybettiğini görmekteyiz. Bir gecede bütün hisselerini kaybedip ve dibi gören, konkordate veren birçok firmanın olduğunu görmekteyiz. Bu tabi nebevi bir ikazdır. Yani kişinin ayağını yorganına göre uzatması, harcamalarını tutarlı bir şekilde yapması, geride bırakmış olduğu ailesini aç bırakması, onları sefil duruma düşürmesi kişinin üzerine büyük bir yüktür. Ve bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tarafından nehyedilmiştir. Yine baktığımız zaman meşguliyet gelmeden önce boş vaktin kıymetinin bilinmesi gerektiğini söylüyor Peygamberimiz. Bugün Atasözlerine baktığımız zaman dahi bu boş vaktin ne kadar da önemli bir şey olduğunu insan anlamakta. Öyle ki vakit nakittir derler. O boş vaktin kıymetini izah edebilmek açısından. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yine bu hususta başka bir hadis-i şerifinde ise der ki Ni'metan mağbubun fihima kesirun minen nasi es-sıhhatu vel ferah. Yani insanların kendisinde aldanmış olduğu iki şey vardır. Bunlardan birincisi sağlık, ikincisi ise boş vakittir buyuruyor. Bu sebeple boş vaktin Rabbimiz nazarında bizden sorulacağını bilerekten hareket etmemiz gerekiyor. Yine baktığımız zaman ölüm gelmeden önce dünya hayatının kıymetinin bilinmesi gerektiğini söylüyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Öyle derler ya hani atalarımız. Dünya fani, ölüm ani. Rabbim son nefesimizi vermeden önce salim bir şekilde. Öyle derler ya atalarımız. Dünya fani, ölüm ani. Rabbim son nefesimizde kendisini hakiki anlamda birer Müslüman olaraktan nefesimizi verebilmemizi cümlemize nasip eylesin inşallah. Ve salatu ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin.